Ahat Hocam, şimdi biraz Erdoğan'ın konuşmalarını da söyleyeyim size çünkü konuşmalarımızla çok bağlantılı. İsim değiştirilip şark kurnazlığına dönerse günah bizden gider diyor. Gerekirse taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacak şekilde operasyonlarımızı sürdürürüz. Bundan sonra nefret dili, kavga ve gerilim yerine karşılıklı saygı ve diyaloğu gözetmeye devam edeceğiz. Herkesle mi? Mesela bu önemli bir soru bence. Kaos tüccarlarına kazın ayağının öyle olmadığını göstereceğiz. Terörsüz Türkiye hedefimizi ortaya koyduğumuzda kimse önümüzde duramayacak. Kazanan kardeşliğimiz olacak, Türkiye Cumhuriyeti olacak. Şehit yakınlarımıza diyorum ki sizleri üzecek, başınızı yere eğdirecek hiçbir şey yoktur. Asla da olmayacak. Ama en önemli sözü uzattığımız elin ısırılması halinde demir yumruğumuzu hazır tutuyoruz. Bu konuşmayı şehit aileleri iftar yemeğinde yaptı e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cemal Enginyurt da yazmış, bu sözleri söyleten ne oldu? P K K'nın ateşkes şartları mı rahatsız etti acaba diye. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim ikinci yılımız Sözcü
Hı hı.
Tebrik ediyoruz.
Televizyonu'nun.
Evet.
Ve kendisinin te te tebriğini de
Tebrikler.
Hayırlı olsun.
ilettim. Geç kaldınız. Onu da <laughs> belirteyim hemen. Ee, hocam, şimdi Erdoğan'ın bu konuşması bir şey anlamına mı geliyor? Yoksa zaten aslında çekimser e, gibi durduğu bir süreç var. O süreçte yine e, bir şerh mi koyuyor oraya?
Sayın Erdoğan'ın konuşması hamaset.
Hı.
Altı boş bana göre hamasetle dolu bir konuşma. Gaz alma konuşması ve geleceğe yönelik bazı yapılabilecek potansiyel değişikliklerin altyapısını oluşturma çabası. Şimdi tabii olay, madem böyle bir soruyla başladım, ben de siyasi açıdan bir değerlendirme yapayım.
Hı. Lütfen buyurunuz.
Şimdi gerek terörist başının bu son çağrısı, gerek P K K'nın verdiği cevap bakıldığında <coughs> bu terörist Türkiye, terörist, e, terörizmden terörsüz daha doğrusu Türkiye girişimiyle veya sloganıyla başlatılan bu sürecin, bu sürecin tam bir fiyaskoyla sonuçlandığını gösteriyor. Şimdi niye fiyaskoyla sonuçlandığını gösteriyor? Bir